AŞK-I HAR. Gölgeli düşlerimle gölgeleme düşünü. Aydınlık sabahları sana getiremem ben. Sevgin bitene kadar esirge gülüşünü. Aklımı ayrılığa yoksa yetiremem ben. Bakışlarım konuşsun, dilim aşkı hal olsun. Yüreğimin derdine derin arzuhal olsun. Yüzün belli belirsiz hüzün almış gözümü. Firakın bilançosu fark edilmez bir durum. Gönlünün zindanında sözün almış sözümü. Züleyha mısın ki sen Yusuf gibi mağdurum. Bozgun yedim karşımda bir keder ittifakı. Bilmem ne zaman diner bu aşkın iştiyakı. 5 kuruş da etmedi onca söz, onca şiir. Kapitalist sevgime en ağır solcusuymuşum. Sen ki koca bir ülke, bense küçük bir şehir. Anladım ki sen hancı, ben garip yolcuymuşum. Söyle hangi yalanın gelmeyen arkasıyım. Söyle hangi vedanın buruk merhabasıyım. Sahip çıkıp aşkına sarsaydın düşünmeden, kırar mıydı bu sevgi aklının kollarını hasretinle? Körebe oynatıyorsun, neden? Dehlizlere gizledin vuslatın yollarını. Oyunlar çetrefilli, bölümler tek kişilik. Herkes ölsün içinde, ölümler tek kişilik.
Ne de canım, ben seninle sevdim.
Leke çalıp sevdaya, kirli gururu yordum. Hisleri utandıran haysiyetim oldu bu. İki cihanda eşsiz sevgilim ol diyordum. Parşömene kazınmış vasiyetim oldu bu. Enkazı kalkmayacak bir aşkı har içinde, kıvrandıkça batacak bu aşkı har içimde.
Belki umrunda değil. Sen benim, sen benim nefesimsin. Ben senin ne yarin ne de canın. Ben senin ne sevdiğin ne baharın. Ben senin belki umrunda değilim ama sen benim, sen benim nefesim.